Sokak toplayıcılarının atık toplamadaki rolü. Çünkü bakıyorsunuz gerçekten daha aslında bana hep şöyle geliyor. Mesela onlar o kadar hızlı davranıyorlar ki sanki kağıtlar daha diğer çöplere bulaşamadan oradan alınıyor. Ve gerçekten bir katkı sağladıklarını düşünüyorum ama sizlerin görüşü nedir bu konuda?
Ben onların çok önemli bir rol olduğunu biliyorum. Bu konuda da böyle bir sistemde olmaları da hani önemli bir fonksiyonları var. Ama belediyenin firmalarıyla görüştüğünüz zaman sokak toplayıcıları dediğiniz gibi çok hızlılar. O kadar hızlılar ki sadece o en kıymetli olan kısımları topluyorlar. Yani bir şeye bulaşmış olan herhangi bir metali almıyor. Ya da başka bir şekilde en üstte ve temiz olan, en temiz olanları topluyor.
Hı hı. Evet.
Onları alıyor, bulaşmadan kurtarıyor sistemin içerisinden. Ama geriye kalan çöp kıymetsiz çöp haline geliyor.
Hı hı.
Yani orası artık çok kritik bir hale geliyor ve o yüzden de belediyenin bu ambalaj çöpü toplayan, atığı toplayan firmaları aslında sokak toplayıcılarını pek sevmiyorlar. Çünkü diyorlar ki biz buradan temiz bir şekilde biz alacakken onlar alıyorlar diyorlar.
Hı.
Ama onlar olmadan da yaşayamıyorlar. Böyle bir durum da var.
Hı.
Çünkü bu sefer de onu toplamaya yetişemiyorlar.
Evet.
Çünkü aşırı derecede bir atık üretimimiz var.
Evet.
Yani çok ciddi anlamda bir atık üretimimiz var. Kendi evinizde bunu ayırdığınızda daha çok fark ediyorsunuz. Ben ne kadar çok atık üretiyorum, ne kadar çok fazla atık üretimi yapıyorum deyip kendi kendinize bu farkındalığı yaşadığınızda o zaman atık azaltma da işte hocamın dediği gibi eko vatandaş halini almaya başlıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Diyorsunuz ki evet ben bunları bu kadar çok kullanıyorum diyorsunuz.
Evet. Evet.
Bir yapılan, şu anda yapılan, yürütülen bir çalışma var bir üniversitede. Orada atık toplayıcılarının bu atık yönetimindeki rolü üzerine bir çalışma yürütülmeye başlandı. Ve firmalar gerçekten bu konuda çok hassas oldukları yapılan anketlerde çıktı.
Evet.
Sonuç nereye geldi? Kaynağında ayrı toplayalım. Sonuç nereye geldi?
Hı hı.
Atıklarımız hep temiz olsun.
Newport diye bir şehir ve bütün dünyada konuşulan bir şehir.
Hı hı. Evet, lütfen.
%66 oranında geri dönüşüm yapıyor ve bu şehrin bir takım özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Önce bu şehir ne yapmış biliyor musunuz? Waste Saver, yani atık toplayıcılar dediğimiz, biraz önce bahsettiğiniz kişilerle bir şirket, bir topluluk kurmuş. Hadi gelin demiş sizlerle birlikte.
Yani bizim sokak toplayıcılarımız gibi.
Sokak toplayıcılarını bir dernek yapmış.
Öyle mi? Hı.
Evet, evet, bir dernek yapmış.
Tamam.
Onları bir araya toplamış. Demiş ben sıfır atığı bu şehirde sizlerle birlikte kuracağım demiş. Bakın o ya birilerini dışlamak, birilerini dışarıda bırakmak çözüm değil.
Tamam.
Eğer o işi yapıyorlarsa o işin içerisine alıp onlarla birlikte çalışmaya. İşte sözleşmeler yapılmış.
İşte Avrupa Birliği Düzenli Depolama Direktifi ve bu çöp toplayıcılarda anlaşma yapmışlar ve 97 yılında sokaklardaki kaldırım kenarlarındaki atıkları ayrıştırarak toplamalarını sağlamışlar bu çöp toplayıcılarının. Yani 97'de yapılan çalışmadan bahsediyorum.
Evet.
Ve %50 oranında bu atıkları toplamışlar.